Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Özlemişim böyle bu şekilde açmayı. Bayağıdır video çekmiyorum. Neden çekmiyorum diye hiç sormayın. Neden açtım? Bir ürün sipariş verdim. Çok istiyordum. Hem ihtiyacım olan bir şeydi hem de çeyizimi aldım. Yeni ürün götürmek istiyorum yeni evime. Düzleştirici sipariş verdim. Hem bazı YouTuber'larda gördüm hem de yorumlar, Trendyol'un yorumlarında okudum. Ürünün altındaki yorumları okudum. Gerçekten herkes çok memnun. Çok işe yaradığını söylüyor. Bir kere de düzleştirdiğini söylüyor. Ben de hem YouTuber'lara hem de yorumlara güvenerek ben de sipariş verdim. Ama gerçekten en çok yıldızı alan ürün ve en çok olumlu yorum alan ürünü aldım. Yorumlar ve YouTuber'lara güvenerek aldığınız ürünü kullanacağız. Bakalım gerçekten işe yarayacak mı? Beraber ürünü açalım istedim. Kargom geldi. Evet, bu kargomuz. Şimdi beraber açacağız. Hazır mısınız? Ben duyuyorum hazırız diyorsunuz. Ben de hazırım. Şimdi bakalım beraber inceleyelim ürünümüzü. Sıfırdan beraber açalım bakalım. Gerçekten güzel mi? İçinde neler var? Yani düzleştirici var ama hani ayrıyetten başka şeyleri var mı? Çantasıdır falandır filandır. Bakalım. Yakından göstereyim size. Açtım. Şöyle kutusunu ilk önce göstereyim. REMİNGTON marka. Bir de şöyle göstereyim. Keratinli. Burada özellikleri yazıyor. Evet, ürünü açıyoruz arkadaşlar beraber. Şuradan. Evet, yeni ürünümüze merhaba diyoruz. Böyle bir kutuda geliyor arkadaşlar. Poşetini açalım. İnşallah beğeniriz. İnşallah güzeldir. Özellikle fön gibi istiyorum ben. Evet. Oley. İşte buna bayıldım. Evet. Çanta değil ama şöyle kılıfı var arkadaşlar. Çantaya koymak için buraya yerleştiriyorsunuz. Şöyle bir kılıfı var. Keçe gibi ama olsun, bu da çanta gibi, çanta görevi görür diye düşünüyorum. Bunu kenara koyalım.
Özellikle sizle açmak istedim. Neden? Çünkü belki ihtiyacı olan arkadaşlar vardır. Onlar da merak ediyorlardır nasıl bir şey diye. Onlara da yardımcı olmak amaçlı bu videoyu çekiyorum. Ama kılavuzu ve garanti belgesi var arkadaşlar. İçinden böyle çıkıyor. Arkadaşlar ürünümüz bu. Şimdi yakından göstereyim size. Üzerinde Remington Keratin Protect yazıyor. Ayar kısmı var. Genişliği bu şekilde. Şöyle düğmeleri burada. Artı eksi diye gösteriyor. Kapama düğmesi var. Buralarda fön çekiliyor yani, öyle istiyorum ben ya böyle. Jilet gibi olsun istiyorum. İnşallah aldığıma değer bir ürün çıkar. Bu arada arkadaşlar badem yağıyla yapılmış bu keratin yüzey tavan. Aynı zamanda keratinli bu tavan. Kırmayacağını söylüyor. Saçların kırılmayacağını söylüyor. Yorumlarda bakalım. Şunu üzerine koyalım. Ve açma kapama düğmesiyle açıyorum. Evet, açtım. Mavi ışık yanıyor. Şu an derecesi 190. Kaça alayım? Bu arada 190'dan 230 arası. Ben onu 190 değil 200'e almak istiyorum. 200'de ısıtmaya bırakıyorum. İlk yeni açıldığı için bir koku geldi hemen. Bu illaki kullandıkça geçer. Bunu bence sorun yapmayın. Şimdi saçlarımızı hazırlayalım biz. Ufaktan göstereyim size. Saçlarımı yıkadım, kuruttum. Hiçbir şey yok. Serum, hiçbir şey yok saçlarımda şu an. Hemen zaten ısınacağını söylüyor. Bakalım. Ayıralım saçlarımızı ve deneyelim. Evet. Bununla deniyoruz. Bu arada saçlarımın diplerini boyatmaya gideceğim. Wow. Bir kere de yaptı. Oo. Gerçekten işe yarıyor. Dedikleri kadar var sanırım. Bir de burayı yapalım. Ve yumuşak gerçekten. Bakın hiç çekmemek mi olayı yok. Yani çok yumuşak. Şu öndeki kerkülümü de yapayım da.
Böyle gelişi güzel size gösteriyorum. Ben aynanın karşısında zaten saçlarımı düzleştireceğim ama gelişi güzel size gösteriyorum. Görün istiyorum. Gerçekten süper. Gerçekten güzel arkadaşlar. Beğendim. Bakın. Bu alt kısım, şöyle göstereyim. Bu alt kısım, bu da çektiğim üst kısım. Şöyle şuradan bir tane daha deneyeyim sizin için. Sonra da aynanın karşısına geçeceğim. Buradan ayna olmadığı için size bakıyorum. O yüzden özenli yapamıyorum ama dediğim gibi siz görün diye bakın. Kalın kalın alıyorum bu arada. Siz ince ince de alabilirsiniz. Keratinli olduğu için saçı gerçekten yakmıyor. Bazı düzleştiricilerde, mesela benim eski düzleştiricimde böyle düzleştirdiğin zaman çıt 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 ses geliyordu. Ama bunda hiç öyle bir şey yok. Ve gerçekten kayıyor yani saçınızda. Tabanı keratinli olduğu için sanırım bayağı kayıyor yani arkadaşlar. Bakın. Sadece önleri yaptım. Gerçekten alın arkadaşlar bunu. Fön gibi oldu. Bakın ya siz görün yani. Alın. Sadece önleri yaptım. Nasıl kaydığını, ne kadar kolay düzleştirdiğini görün. Neyse bunu kapatayım. Banyoda ben kendim yaparım. Kapattım. Şöyle söyleyeyim size arkadaşlar. Ben memnun kaldım. Benden geçer oy aldı. Düzleştirici ihtiyacınız varsa siz de bu ürünü alabilirsiniz. Ben gerçekten beğendim. Bakın. Ve aynı zamanda yumuşacık. Serum falan yok saçımda. En son serum da sürerim. Tamam. Kanalıma abone olmayı, destek için videolarımın tamamını izlemeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki video ne zaman gelir bilmiyorum ama takipte kalın. Hoşça kalın.